Milano Motosiklet Fuarı'ndayız. Yine buradayız çünkü o kadar önemli konular var, o kadar çok konuşulacak sektör uzmanları var ki ikinci programı da Milano'dan devam etmeye karar verdik. bin dokuz yüz on dört yılında yapılmış ilk kez, yani yüz on bir yıllık bir geçmişe sahip Milano Motosiklet Fuarı. Dünyanın en büyüğü dedim çünkü iki binden fazla marka var. Ama tabii tamamen motosiklet markaları değil, bisikletler, güvenlik ekipmanları, yedek parça, aksesuar, yani iki tekerle aklınıza gelebilecek her şey Milano Motosiklet Fuarı'nda yer alıyor. Ayrıca iki bin yirmi dörtte yapılana da yedi yüz otuz bin tane ziyaretçi gelmiş. Geçtiğimiz programda çok önemli röportajlarımız oldu. İsterseniz oradan özeti bir seyredin. Biz de o sırada hazırlanalım ve e, konuşmalarımıza devam edelim. Honda Türkiye'nin Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Kılıçer Bey ile beraberiz. Tabii size soracağımız konu öncelikle Honda'nın ülkemizde kurduğu motosiklet fabrikası, motosiklet imalat fabrikası nasıl başladı, nasıl gelişti, şu anda ne aşamada, ileride neler olacak bize bir anlatabilir misiniz?
Hali hazırda şu anda yirmi üç ülkede otuz yedi farklı fabrikayla üretim yapıyoruz. İnşallah sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi yirmi dördüncü ülke ve otuz sekizinci fabrikayı Türkiye'ye düşünüyoruz. Geçen yıl bunu zaman zaman sizinle de konuştuğumuz gibi yüz altmış iki bin adetlik bir satış elde ettik ki geçen yıl itibariyle söylüyorum dokuz kere Türkiye'de en çok satan marka oldu. dokuz yıl üst üste Türkiye'de de artık motosiklet mobilite anlamında artık kendi yerini tanımlamış ve tamamlamış durumda.
Evet Bülent Bey, bir milyonun üstünde satış gerçekleşiyor.
Evet ve bundan sonraki süreç içerisinde de biz motosikletin bugüne kadar elde etmiş olduğu bu yukarı doğru ivmeyi devam ettireceğini düşünüyoruz ve pazarın bundan sonraki süreç içerisinde de artacağını düşünüyoruz. İşte bu sebeplerden dolayı hem globaldeki bu perspektifi des- desteklemek hem de Türkiye'deki bu potansiyeli değerlendirmek için İzmir Aliağa'da sanayi bölgesinde yüz bin metrekarelik bir alanda yaklaşık yüz bin e, kapasiteli, özellikle birinci yıl için söylüyorum, sonrasında iki yüz bine kadar çıkaracağımız bir yatırımın e, kararını aldık. İnşallah her şey yolunda giderse, çünkü bir takım izinleri almak almamız gerekiyor üretim için. E, iki bin yirmi altı e, Nisan sonu, Mayıs gibi artık banttan ilk üretimimiz çıkıyor olacak.
Çok az kaldı o zaman.
Bir modelle başlayacağız üretime. Tabii ki bu doğal olarak biraz küçük modellerden başlayarak olacak. Ama sonraki dönemde ikinci model üretime başlayacak ve hatta ve hatta işte geniş perspektifli olarak düşündüğümüzde aslında ihracat da bu işin ileriki dönemdeki planların içerisinde olan bir konu. Diğer taraftan lokalizasyon çalışmalarımız da tabii ki devam ediyor. Yani burada kalıcı mobiliteyi destekleyen, önümüzdeki dönem Türkiye'nin motosiklet anlamındaki e, potansiyelini değerlendirmek için her türlü adımı bundan sonraki dönemde atıyor olacağız.
Yaklaşık kaç arkadaşımız çalışacak ilk aşamada? Yaklaşık.
Yani e, yüz yetmiş kişiyle başlayacağız. Ancak ikinci vardiya söz konusu olursa bu birazcık pa- pazarın dinamikleriyle alakalı olan bir şey olacak tabii ki. üç yüze kadar çıkacağız.
Milano Motosiklet Fuarı'nda müthiş bir karşılaşma oldu. Yanımızda ülkenin gururu Toprak Razgatlıoğlu. Defalarca konuştuk sizlerle. Ben inanın bana belki kırk senedir World Superbike seyrediyorum. Böyle başarı, böyle bir yetenek görmedik ve ne mutlu ki bizden çıktı bu yetenek. Üçüncü kez dünya şampiyonu oluyor. Şimdi MotoGP'ye geçiyor. Orada da tabii bütün gücümüzle arkasındayız. Çok teşekkürler Toprak'cığım.
Ne demek abicim?
Müthiş bir gurur yaşattın ama son yarışta da sabaha kadar uyuyamadık.
Sağ olasın abi.
Çok riskli bir e, son yarış yaşadık.
Yani
Maalesef problem oldu. Sezonu bize bir e, özetler misin? Bu mutluluk nasıl, neler hissediyorsun şu anda?
yani açıkçası abi sezona çok iyi başlamamıştık.
Biliyorum.
Biliyorsunuz geçen sene şampiyon olduk B M W ile. E, sezona çok iyi başlayamadık. Yeni kurallar geldi. Kurallar çok geç geldi. Yeni şaseye geçildi mecburen. E, gerçekten iyi başlayamadık ama daha sonrasında tabii ki de e, kafa birazcık şeydeydi. Yeni kurallardaydı işte. Yeni kurallar geldi, motor hiç iyi değil falan. Hep bu düşünceyle, bu konuşmayla devam ediyordu. Ne zaman bitirdik o konuşmaları, odaklandık işimize. Her şey daha başka hal almaya başladı. on üç kez üst üste yine birinci olduk. Aynı geçen seneki gibi.
Tabii.
Geçen seneki kendi rekorumuzu kıramadık ama. E, toplamda yirmi bir defa birincilik elde ettik bu sene. Yani bu inanılmaz bir şey ve, ve yirmi bir tane birincilik demek, e, yirmi bir kere İstiklal Marşı demek.
İnanılmaz. Tabii.
E, bundan dolayı da gerçekten hem kendimle de çok gurur duyuyorum.
Toprak Razgatlioglu is the twenty twenty-five Motul F I M Superbike World Champion.
Yüzlerce elektrikli motosiklet ve bisiklet var Milano Motosiklet Fuarı'nda. Şu anda örnek olarak Honda'nın W N yedi modelini konuşmak istiyorum. Büyük bir marka Honda. Dünya motosiklet pazarında bin dokuz yüz elli dokuzdan beri lider ve yılda yirmi milyondan fazla motosiklet üretiyor. iki bin kırk yılında tüm motosikletlerinde, imal ettiği tüm motosikletlerde sıfır emisyon seviyesini e, hedefliyor. iki bin elli yılında da hem faaliyetlerinde hem yaptığı araçlarda sıfır emisyon seviyesini hedefleyen bir marka. İşte bu görmüş olduğunuzda Honda'nın geçtiğimiz sene kabaca bunun prototipini konuşmuştuk. Bu sene piyasaya çıktığını görüyoruz. yüzde yüz elektrikli motosikleti. Gördüğünüz gibi batarya alt kısımda ve dikkatinizi çekerim, teknolojik açıdan batarya aynı zamanda motosikletin şasisinin taşıyıcı bir elemanı gibi tasarlanmış, konumlandırılmış. Batarya dokuz nokta üç kilowatt ve bununla yüz kırk kilometreyi aşan bir menzile kavuşuyor. Yaklaşık elli beygir gücünde ama yüz Newton metre torka sahip. Yani elli kilowattlık güç yetmiş beygir, yaklaşık yetmiş beygir gücünde, yani altı yüz santimetre küplük bir motorun yaklaşık olarak gücüne sahip. Ama tork değerine geldiğimizde yüz Newton metrelik torkla bin C C'lik, bin santimetre küplük bir motorun torkuna sahip. Ee, hızlı şarj noktasında yarım saatten az bir sürede bataryanın yüzde seksenini doldurabiliyorsunuz. Alternatif akım şarj noktasında ise iki buçuk saatte yüzde yüzünü, tamamını doldurabiliyorsunuz. Milano Motosiklet Fuarı'nda birazdan önemli bir toplantımız var. Honda'nın elektrikli motosikletleri geliştirmekten sorumlu, yani o projenin başındaki Tanaka San'la bir arada olacağız.
Elektrikli bir motosikletle içten yanmalı bir motosikletin üretimi arasındaki temel fark nedir? Çünkü otomotiv sektöründe çok büyük bir fark var. Bize kısaca deneyiminizi anlatabilir misiniz lütfen?
Üretim açısından bakarsak eğer, şasi yani iskelet ve motosiklet parçaları bir pedallı bisikletten çok da farklı değil. Asıl fark motor gücü, motorun kendisi, batarya ve şarj sistemi. Bunların hepsi farklı tabii. Bunları motosiklete entegre etmek bir zorluk teşkil ediyor. Ayrıca kontrol sistemleri, Elektronik sistemler ve güç aktarma sistemi içindeki bileşenler de üretimde çok büyük bir fark yaratıyor ve ciddi bir zorluk oluşturuyor.
Fuar gerçekten de teknolojik açıdan çok önemli. Yani tam da bu işin merkezine geldik. Şu anda Bosch standındayız ve yanımızda çok önemli bir konuğumuz var. Bosch'un Avrupa İki Teker Teknoloji Başkanı Sayın Fevzi Yıldırım'la tekrar beraberiz. Fevzi Bey merhabalar.
Merhaba Saffet Bey.
Vallahi şimdi fuarda bütün araçların teknolojisinden bahsedeceğimize tek tek sizden genel bilgi alalım dedik. Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki.
Geçen programda e, anlattıklarınızın dışında ekleyebileceğimiz neler var?
Evet, evet. Ee, biliyorsunuz e, büyük şehirlerde e, electrification dediğimiz elektrikli araçlar da gelişmekte. Biz de buna hitap etmek için özellikle scooter tipi araçlara geliştirmek için iki tüp e, çeşitli motor geliştirdik. Şuradaki gördüğünüz iki ile dört kilowatt arasında arka tekere entegre edilebilen bir e, motorumuz var. Bu motoru şu gördüğünüz inverter ile kombine edip artık bütün isteyen müşterilere tedarikçi olarak verebiliyoruz. Bu şu anda zaten evet.
Bu tabii çok kompakt olmuş Fevzi Bey. Yani jant aynı zamanda içinde motor da hazır.
Evet, evet, evet. Hem cem fonksiyonunu görmekte hem de elektromotor için görmekte. Biz bu e, özellikle e, aracın üzerindeki ağırlığı düşürmek için e, şu gördüğünüz inverteri daha da küçük ve hafif yapmak için şu e, varyantını geliştirdik. Neredeyse yüzde otuz daha hafif ve küçük bir şekilde yaptık ki e, entegre etmesi daha kolay olsun. Sadece arka tekere entegre edilen e, motorların dışında bir de sentral yapılan motorlar var. E, şu gördüğünüz ürünü geliştirmekteyiz. Önümüzdeki sene e, seri üretime geçecek dört ile altı kilowatt arasında ama daha güçlü, evet.
Daha güçlü yani bu.
Ama tabii ki prensipiyel olarak bunu on kilowatt'a kadar on kilowatt'a kadar çıkarma potansiyelimiz var. Bu e, bu çözümün özelliği inverter ile motor entegre edilmiş durumda.
Anladım.
Ee, aynı ünite gördüğünüz gibi e, inverter burada, elektromotor bölümü burada.
İkisi aynı ünite yani.
Bu şekilde en azından
Ee, Fevzi Bey, bu arada siz teknoloji geliştirdiğiniz için elektrikli motosikletlerde de çok ciddi bir artış söz konusu değil mi? Yani siz çünkü elektrik motoru imal ettiğiniz için bunu çok rahat algılayabilirsiniz.
özellikle evet, yüz kilometre içinde olan bir sürü gelişmekte olan scooterlar var. Özellikle urban mobility dediğimiz şehir içi ulaşım için çok uygun çözümlerimiz var. Ve orada da gerçekten bir alternatif oluşturmakta.
Dünya o yöne yöneliyor yani.
Evet, evet.
Küçükten başlayarak yöneliyor.
Evet. Büyük motosikletlere uygulanması için batarya teknolojisinin daha da gelişmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz üç yüz dört yüz kilometre distansa ulaşmak istiyorsanız ekleyeceğiniz bataryanın ağırlığı fazla olmaması gerek.
Tabii.
O yüzden electrification, elektriklik, elektrikleştirme iki tekerlekli araçlarda da küçükten başlamakta. Gösterge sistemlerinde de birçok çözümlerimiz var. Müsaade ederseniz şuradan başlamak isterim.
Tabii.
Bu bir beş inç bir çözüm. Özellikle küçük araçlar için geliştirdiğimiz bir çözüm. Şu andaki gördüğünüz çözümü smartphone ile e, e, bağlayıp Beeline navigasyonunu e, buraya yükleyebiliyoruz. Beeline navigasyon aslında ulaşılabilen bir app. Özelliği şudur: yolun iskeletini gösterge olarak göstermekte ve gideceğiniz yönü göstermektedir. Burada bağlantı smartphone üzerinden olmakta ve özellikle e, küçük ve daha ucuz olan sistemleri ve çok daha büyük hacimde olan motosikletler için hedef aldık.
Anladım.
Aynı bazda yuvarlak display olarak da öngördük.
Bu da çok şık olmuş.
Evet. Ve içindeki e, mikroprosesör aynı bazında. E, şu anda bunu göstermek istedik ki aynı bazda bir şeyler geliştirebiliyoruz. Bu daha çok scooter gibi küçük hacimli ama üretimi çok olduğu ülkelerde, Hindistan gibi Güney Asya ülkeler için hedeflediğimiz çözümler. Bunun yanında yedi sol dediğimiz bir e, geliştirmemiz var. Bu da seneye seri üretime geçecek. Bunun özelliği hem touch fonksiyonu var, hem Apple CarPlay var, hem Android Auto sistemini ekledik ve e, audio sistemi direkt e, display ile e, bağlantı kurmakta ve tabii ki e, smartphone'unuza buraya bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Şu gördüğümüz son ürünümüzde aynı şekilde seneye yerin üretime geçecek. Bu e, on nokta iki inç büyüklüğünde bir çözüm.
Daha büyük motosikletler için değil mi Fevzi Bey bu?
Evet, evet. Daha büyük e, araçlar için ekranı ikiye bölebilmektesiniz ve çok daha çeşitli fonksiyonlar alabilmektesiniz. Böylelikle tüm çeşit araçlar için gösterge sistemleri geliştirdik. Connectivity ile birlikte içerine aldık ki en kolay şekilde hem aracı hem sürücüyü e, cloud'a, internete bağlayalım istedik.
Şimdi de B M W standına geldik. F dört yüz elli G S'in yanındayız. B M W'nin tamamen yeni orta santimetre küpe sahip offroad'da da kullanabilecek motoru, enduro tarzında motosiklet. Fuarda bu segmentte çok büyük bir rekabet var. Hangi markaya gitseniz bu özelliklere yakın motosikletler görmek, e, mümkün. Burada da tabii bu motosikletin de özelliği hafif olması, e, dört yüz yirmi santimetre küplük motora sahip olması, kırk sekiz beygir güç ürettiğini görüyoruz. Aynı zamanda kırk üç Newton metrede tork değerine sahip. Tabii yüz yetmiş kilonun biraz üzerinde hafif bir motosiklet olduğu için de özellikle bu hafifliğinden dolayı, e, offroad'da da çok önemli kabiliyet kazanıyor. Milano Motosiklet Fuarı'nda Ducati'deyiz. Ducati bu yıl bu fuarda yüzüncü yılını kutladı ve birçok yeni modeli var. Onlardan bir tanesini örnek olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Tamamen yenilenmiş olan Ducati Monster. En önemli özelliklerinden bir tanesi de V-Twin motorunun ki yaklaşık dokuz yüz C C, sekiz yüz doksan santimetre küp tamamen yenilenmiş olması ve hafiflemiş, beş kilonun üzerinde bir hafifleme de söz konusu. Yeni motor, V-Twin motor, e, dokuz bin devirde yüz on bir beygir üretiyor. Ayrıca doksan bir Newton metrede torku var. Onu da yedi bin iki yüz elli devir, yedi bin beş yüz devir civarında veriyor. Fakat en önemli, buradaki en önemli, e, ölçülerden bir tanesi de yeni Monster'ın ağırlığı sadece yüz yetmiş sekiz kilo. Buna tüm sıvılar dahil, sadece yakıt hariç. Bu da tabii özellikle performans açısından, çeviklik açısından motosiklete çok önemli bir karakter kazandırıyor. Tasarımını da zaten görüyorsunuz. Ducati bu yıl Milano Motosiklet Fuarı'nda yüzüncü yılını kutluyor. Tabii kutlamaya çok büyük katkısı olan bir konuda MotoGP'de sezon bitimine dört yarış kala, e, şampiyonluğunu ilan etmesi. Arkamda görmüş olduğunuz motosiklet dünyanın performans açısından en üst seviyedeki motosikleti. E, Marc Marquez'in kullandığı, MotoGP'de kullanılan Ducati motosiklet. Çok kısa özelliklerinden de bahsetmek lazım. Çünkü üç yüz beygire yakın bir motor gücüne sahip, bin santimetre küp, üç yüz beygir olmasına rağmen ağırlığı sadece yüz elli yedi kilogram, üç yüz elli kilometre saatin üzerinde hızlara çıkabiliyor. Zaten aerodinamik açıdan da otursak sizlerle saatlerce konuşabiliriz. Üzerindeki kanatların, her açının, her yüzeyin aerodinamiğe de çok büyük katkısı var. Çünkü söylediğim gibi üç yüz kilometre saatin üzerindeki süratlerde, e, motosiklet bulunabiliyor. Bu bakımdan aerodinamisi de fevkalade önemli.